Oyun Forveti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount & Blade Warband'da Sovyet modu, Doğuda Kar modu nasıl indirilir ve kurulur, bunu size göstereceğim. İlk önce birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer önceki paylaştığım videoyu da beğenebilirsiniz. İsterseniz videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar Google'a girip ModDF yazıyoruz. ModDF yazdıktan sonra ilk gelene tıklıyoruz. Açıldıktan sonra burada modlar var gördüğünüz üzere. Biraz aşağı indikte burada arkadaşlar ilk gördüğünüz gibi modlar var. Buradan ama biraz aşağı indikte arkadaşlar Doğuda Kar, Doğuda Çıkar modunu görüyorsunuz. Snow in the East modu. Buna tıklıyoruz. İndirme linkini arkadaşlar açıklamaya koyarım. Dosyalara tıklıyoruz. Dosyalara tıklayalım, evet. Buradan arkadaşlar Patch değil, Yama değil, demoya giriyoruz. Demo arkadaşlar, demo yazıyor ama demo değil. 200 full sürüm 284 MB'ı indiriyoruz. Download'a basıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Aşağıda gelsin. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar iniyor. İndikten sonra arkadaşlar ben yine videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, modumuz indi. İndikten sonra çift tıklayarak girelim. Ve burada gördüğünüz gibi şurada, evet, burada Sovyet modu. Bunu arkadaşlar Warband'ın kurulduğu modulesi atıyorsunuz. Warband'ın modulesi atıyorsunuz. Arkadaşlar ben modu atmıştım, yüklemiştim. Siz bir daha yapırsınız. İndirme linkini de size aşağıda koyarım. Böyle bunu götürüp şuraya sürüklüyorsunuz. İndikten sonra da Warband'a giriyorsunuz. Şurada görebilirsiniz. Ben ismini Doğuda Kar koydum. Türkçesini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, girip oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.